1932 yılında Avustralya alışılmadık bir düşmanla karşı karşıya geldi. Ne başka bir ülkeydi ne de isyancı bir grup. Karşılarında uçmayan, uzun boylu, hızlı koşan bir yaratık vardı: Emu kuşları. Ve bu savaş kelimenin tam anlamıyla kuşlara karşı kaybedildi. Büyük buhran sonrası Avustralya'nın batı bölgesinde çiftçiler hükümet desteğiyle buğday yetiştiriyordu. Ancak mahsuller bir türlü toparlanamıyordu. Ve bir gün ortaya bir doğal afet çıktı. Yaklaşık 20 bin emu buğday tarlalarına hücum etti. Aç kalan kuşlar ürünleri yerle bir ediyordu. Çiftçiler çareyi ordudan yardım istemekte buldu. Avustralya Savunma Bakanlığı duruma müdahale etmeyi kabul etti ve böylece Emu Savaşı başladı. İki asker, bir kamyon ve makineli tüfeklerle birlikte 2 Kasım 1932'de kuşların üzerine gönderildi. Askerler ilk saldırıyı başlattı ama kuşlar çok hızlıydı. Küçük gruplar halinde hareket eden emulara makineli tüfek etkili olamadı. Kamyonla takip etmeye çalıştılar ama araziler çok engebeliydi. Kamyonlar devrildi, silahlar sıkıştı, kuşlar ise koşarak uzaklaştı. 10 Kasım'da ikinci operasyon başladı. Bu kez 1000'den fazla mermi sıkıldı ancak yalnızca 200 kuş öldürülebildi. Bir millet makineli tüfekle kuş bile vuramıyordu. Gazeteler bu olayı utanç verici diye duyurdu. 20 Kasım'da Avustralya ordusu geri çekildi. Resmi rapora göre 10.000 mermi kullanılmış ama hedeflerin çoğu sağ kalmıştı. Çiftçiler öfkeliydi. Kamuoyu şaşkındı ve emular hala özgürdü. Bu savaşın tek kazananı emulardı ve bu olay tarihte bir kuş türünün orduya karşı zafer kazandığı ilk ve tek savaş.